Kardeşim bu kız hasta rahatsız olsa sağlık raporu vermezler. Güzel kardeşlerim benim.
Aynen öyle.
Anladınız mı? Bildiğimiz komple sağlık raporunun mühürlü damgasıyla, baskısıyla gittik. Aldık sağlık raporunu, geldik. Evlenebilir.
Yani zaten öyle bir şüphe olsa zaten ona göre gerekli kuruluşlara zaten yönlendirme yapılırdı ki nikah sürecinde ki zaten artık eskisi kadar da hani nikah işlemleri kolay olmuyor.
Bireyiz yani biz. Yani anlamazlar aşkım. Neyse arkadaşlar, biz anlıyorum sizi. Okey. Biz birazdan geleceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Görüşürüz. Dur şuradan çıkıyordu pardon. Olamaz mı yani? Ya bir kız arkadaşıyla bir münakaşa özel hayatında kız arkadaşıyla bacısı dediği arkadaşıyla oturup bir çay çorba içemez mi burada?
Yani.
Ya çocuk değil ki, 28 yaşında kardeşim yani ya.
Yani bana kısıtlama konsa zaten.
Kardeşim ben evimi ve işimi gücümü çok güzel bir şekilde yürütüyorum, tamam mı?
Bozulum olsa
Yani işime gücüme bakıyorum. Ondan sonra evimi tutuyorum, güzel onarıyorum. Ondan sonra ailemle, çevremle zaten herkes aram iyi. Ailemle de aram iyi. Yani siz biraz kendi kapınızın önünü temizleyin. Ondan sonra biraz bize şey yapın ya, eleştiri yapın veyahut da biraz kelime yapın.
Yani herkes kendi hayatını
Olamaz mı yani? Ya bir kız arkadaşıyla bir münakaşa özel hayatında kız arkadaşıyla bacısı dediği arkadaşıyla oturup bir çay çorba içemez mi burada?
Yani.
Ya çocuk değil ki, 28 yaşında kardeşim yani ya.
Yani bana kısıtlama konsa zaten.
Kardeşim ben evimi ve işimi gücümü çok güzel bir şekilde yürütüyorum, tamam mı?
Bozulum olsa
Yani işime gücüme bakıyorum. Ondan sonra evimi tutuyorum, güzel onarıyorum. Ondan sonra ailemle, çevremle zaten herkes aram iyi. Ailemle de aram iyi. Yani siz biraz kendi kapınızın önünü temizleyin. Ondan sonra biraz bize şey yapın ya, eleştiri yapın veyahut da biraz kelime yapın.
Yani herkes kendi hayatını
Kardeşim bu kız hasta rahatsız olsa sağlık raporu vermezler. Güzel kardeşlerim benim.
Aynen öyle.
Anladınız mı? Bildiğimiz komple sağlık raporunun mühürlü damgasıyla, baskısıyla gittik.